Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Konumuz tam sayılı kesir, bileşik kesir dönüşümü. Videomuzda konu anlatımı, uygulama sayfası ve pekiştiren sorularımız var. Dersimize başlayalım. Değerli arkadaşlar, tam sayılı kesir nedir? Tam sayılı kesir bir tam sayı ve bir basit kesirden oluşur. Modelde görüldüğü gibi şurası 2 tam ve burası ise 3 bölü 4'tür. Bunları birleştirdiğim zaman 2 tam 3 bölü 4. Bunu ben neye dönüştürmek istiyorum? Bileşik kesire dönüştürmek istiyorum. O zaman 4 ile 2'yi çarpıyorum. 3'ü ekliyorum. Payda değişmez. 4 kere 2 8 artı 3 payda değişmez. 4 artı 3 11 bölü 4 olur. Bileşik kesire bakalım. Payı paydasına eşit veya büyük olan kesirlerdir. Bu gösterildiği gibi 25 bölü 7 bir bileşik kesirdir. Bileşik kesri tam sayılı kesire dönüştürürken payı paydasına bölüyorum. 25 bölü 7. Kaç kere var? 3 kere var. 3 kere 7 21, kalan 4. Değerli arkadaşlar, şu ortadaki her zaman tamdır. Yani tamımızı yazdıktan sonra gerisi çok kolay. Niye? Çünkü paydası değişmiyor. Geri kalan şu kalan kısmını da şuraya pay olarak ekliyorum. Yani bunun bileşik kesrinin tam sayılı kesir karşılığı 3 tam 4 bölü 7'dir. Uygulama sayfasına geçelim. Aşağıda verilen tabloda boşlukları uygun bir şekilde dolduralım. Tabloda tam sayılı kesir verilmiş, bileşik kesir istiyor, bileşik kesir verilmiş, tam sayılı kesir istiyor. Hemen dolduralım. 4'ü 3 ile çarpıyorum, 1 ekliyorum, payda değişmez. 4 kere 3 12, 1 daha 13 bölü 4. Yani bileşik kesir karşılığı 13 bölü 4'tür. 40 bölü 9. 40'ı 9'a böldüğümde 4 kere var. 4 kere 9 36, kalan 4. Burası neydi her zaman? Tamdı. 4 tam, payda değişmez. Kalanı tam olarak ekliyorum. Yani burası 4 tam 4 bölü 9. 7 tam 3 bölü 5. Hemen şunu 5 ile 7'yi çarpıyorum. 3 ekliyorum. Payda değişmez. 5 ile 7'yi çarparsam 35, 3 daha 38 bölü 5. Bileşik kesir karşılığı 38 bölü 5'tir.
Diğerine bakalım. 45 bölü 8. Hemen ben 45'i 8'e bölüyorum. 5 kere 8 40. Kalan 5. Burası her zaman neydi? Tamdı. Tamı yazdıktan sonra paydamı yazıyorum. Değişmiyor. Buradaki kalanı getiriyorum. Buraya ekliyorum. Tam sayılı kesir karşılığı 5 tam 5 bölü 8'dir. Değerli arkadaşlar, ders anlatımı burada bitti. Şimdi sıra pekiştiren sorularımızda. Soru 1. Yukarıda verilen tam sayılı kesirin bileşik kesir karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapıyorum hemen? 4 ile 5'i çarpıyorum. 3 ile topluyorum. Payda değişmez. 4 kere 5 20. 23 bölü 4. Doğru cevabımız B. Soru 2. Yukarıda verilen tam sayılı kesirin bileşik kesir karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen 3 ile 7'yi çarpıyorum. 1 ekliyorum. Payda değişmez. 3 kere 7 21. Bir daha 22 bölü 3. Cevabımız C. Soru 3. Yukarıda verilen eşitliğe göre A aşağıdakilerden hangisidir? Şu kısmı bileşik kesre dönüştürüyorum. 4 tam 2 bölü 7. 7 ile 4'ü çarpıyorum. 2 ekliyorum. Payda değişmez. 4 kere 7 28. 2 daha 30 bölü 7. 30 bölü 7'yi buraya eşitliyorum. Dikkat edin, 7'ler var. A 30'a karşılık geliyor. Doğru cevabımız C. Soru 4. Yukarıda verilen bileşik kesre karşılık gelen tam sayılı kesir aşağıdakilerden hangisidir? Hemen ne yapıyorum? 62'yi 11'e bölüyorum. Kaç kere var? 5. 5 kere 11 55, kalan 7. Burası neydi her zaman? Tamdı. 5 tam, payda değişmiyor. Kalanı da pay olarak yazıyorum. 5 tam 7 bölü 11. Cevap D. Soru 5. Yukarıda verilen bileşik kesre karşılık gelen tam sayılı kesir aşağıdakilerden hangisidir? 25'i 6'ya bölüyorum. 4 kere var. 4 kere 6 24, kalan 1. Burası her zaman neydi? Tamdı. Payda değişmez. Payı hemen kalanı pay olarak buraya yazıyorum. Yani 4 tam 1 bölü 6.
Soru 6. Yukarıda verilen eş aralıklı sayı doğrusunda taralı kısma karşılık gelen bileşik kesir aşağıdakilerden hangisidir? Önce sayı doğrusundaki kesir sayısını bulmaya çalışalım. Kesir sayısına baktığımızda aralıkları sayalım. 2, 3, 4. Paydası 4. 2'den itibaren kaç parçası taranmış? 1. Sol tarafına bakıyorum. Tam kısım var mı? Var. 2 tam 1 bölü 4. Şu anda bu bir tam sayılı kesirdir. Buna karşılık gelen bileşik kesir bulmak için 4 çarpı 2 artı 1 payda değişmiyor. 4 kere 2 8, 1 daha 9 bölü 4. Doğru cevabımız B. Soru 7. Yukarıda verilen eşitliğe göre M aşağıdakilerden hangisidir? Bu sefer ne yapıyorum? Bu sefer 43'ü 5'e bölüyorum. 43 bölü 5. 8 kere var. 8 kere 5 40. Kalan 3. Bunu tam sayılı kesir olarak yazdığımda 8 tam payda değişmiyor. Kalanı yukarıya yazıyorum. O zaman bunu ben buraya eşitlediğim zaman 8 tam 3 bölü 5 M'ye karşılık dikkat edin. 8 geliyor. Doğru cevabımız D. Değerli arkadaşlar, dersimiz bitmiştir. Gününüz güzel geçsin. Hoşça kalın diyorum.